Selamlar. Bahçenizdeki kenelerden kurtulmak için etkili yöntemler arıyorsanız, doğru yerdesiniz. Bu videoda, bahçenizi bu sinir bozucu ve potansiyel olarak tehlikeli zararlılardan nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle, kenelerin yaşam döngüsü ve davranışları hakkında bilgi vereceğim. Ardından, bahçenizi keneler için daha az çekici hale getirmek için uygulayabileceğiniz doğal ve kimyasal yöntemlerden bahsedeceğim. Videoda ayrıca keneleri bahçenizden uzak tutmak için kullanabileceğiniz bazı pratik ipuçları ve püf noktaları paylaşacağım. Bu ipuçları arasında bahçenizi düzenli olarak temizlemek, uzun otları biçmek ve çalılıkları budamak yer almaktadır. Bu videoyu izledikten sonra, bahçenizi kenelerden nasıl koruyacağınız konusunda daha bilgili olacaksınız. O halde başlayalım. Keneler ve ilkbahardaki yaşam döngüleri. Keneler neden bir sağlık riskidir? Kene kaynaklı hastalıkların riskleri ve olasılığı. Kene kaynaklı başlıca hastalıklar. Kene ısırığının belirtileri nasıl anlaşılır? Önleme stratejileri. Keneleri uzak tutmak için bahçeyi temiz ve çimleri alçak tutun. Doğal veya kimyasal kovucular kullanın. Vahşi hayvanlara karşı fiziksel bariyerler oluşturun. Isırıldıktan sonra keneyi doğru şekilde çıkarın. Gerekli araç ve malzemeler. Keneyi güvenli bir şekilde çıkarmak için ihtiyacınız olanlar şunlardır: İnce uçlu bir cımbız, eldiven, alkol veya antiseptik solüsyon. Güvenli çıkarma için adım adım prosedür. Keneyi çıkarmak için adımlar şunlardır. Eldiveninizi giyin, cımbızı kenarlarından tutarak yavaşça kenarları sıkın ve keneyi çekerek çıkarın. Kenenin ağzını sıkmayın veya kırpmayın. Nasıl yapılır? Güvenli çıkarma için adım adım prosedür. Keneyi çıkardıktan sonra yara bölgesini temizleyin ve dezenfekte edin. Yara bölgesini gözlemleyin ve enfeksiyon belirtileri için dikkatli olun. Keneleri ortadan kaldırmak için özel ürünler ve tuzaklar. Permetrin bazlı spreyler ve kovucular, Ko2 veya feromon tuzakları, ultrasonik kene çıkarma cihazları gibi özel ürünler ve tuzaklar kullanarak keneleri etkili bir şekilde ortadan kaldırabilirsiniz. Yeni istilaları izlemek ve önlemek için ipuçları. Evcil hayvanlarınızı düzenli olarak muayene edin ve keneleri önlemek için gerekli önlemleri alın. Bahçenizi düzenli olarak kontrol ederek yeni istilaları erken fark edebilir ve önleyebilirsiniz.